Selamlar herkese. Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. 7. gündeyiz. Kaldı son 2 gün artık. Hadi hızlıca bunu da yapalım. Tıkladık, geldik buraya. İki ekiple savaşacağız. Burada bol bol savaşlar var. Savaşları da atlıyorum bildiğiniz gibi. Daha da ilerlemeden hemen hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil de açarsanız çok güzel olur. Geldik şimdi. Ekibi oluşturmuşum ben burada. İki kahraman seçip savaşıyoruz. Evet, bitirdik böyle, hallettik. Şimdi geldik buraya. Tavernayı ziyaret et diyor. Tamam, önce tavernaya gidelim. Şuradan hop. Masörü bul. Hop geldik masöre. Önce şunu alalım. Masör dediğimiz Golus muydu? Neydi adı ya? Golus'tu galiba. Evet, devam ediyoruz. Han'a dün rapor ver diyor. Tıkladık. Geldik Han'a. Bu da bitti. Masörle düello yap diyor. Bir de Golus'a dalıyoruz. Oldukça kısa sürdü. Aynı zamanda güç düşman kendisi. Onlara bir kapışma yapacağız. Buraya geleceğiz. Buraya gelmeden önce arkadaşlar şöyle yaparsak daha iyi olur. 1, 2 ve 3. Bu kompları yenip ödülleri hızlıca alıyoruz. Yani hepsini atlayacağım ki sıkılmayın. Ve geldik buraya. Hop. Buradayız. Şimdi burada bir savaş tahmini yapacağız arkadaşlar. Yani şöyle. Sol mu sağ mı diyor. Vurk seçiyoruz burada. Atlıyoruz savaşı, bildik. Ben gösteriyorum size. Burada da sağ tarafı seçiyoruz. Varek seçiyoruz burada da. Hop. Bildik. Burada da sol seçiyoruz. İki sağ bir sol yani. Ve bu da bitiyor. Evet. Artık bu yan görevler falan var. Geldik Antandra'ya. Yadigar'ı aldık burada. Başka şöyle aşağı kaydırdım, hop. Geldik buraya. Bunu hallettik. Buraya da geliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. 7. günün de artık sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.